Merhaba, ben Fiğen Büyükdağ.
İskenderun'da yaşayan ve ekonomik durumu iyi olmadığı için eskiyen protezini değiştirmekte güçlük çeken Fiğen Büyükdağ'ın bu sorununu haber ekibimiz gündeme getirmiş ve hayırseverlerden yardım istemişti.
on bin liraya ihtiyacım var değiştirmek için.
Haberin paylaşılmasından sonra başlayan destekler Fiğen Büyükdağ'ın yeni protezine kavuşmasına neden oldu.
Hayırsever vatandaşlarımızdan çok teşekkür ederim. Özellikle Cuma Keseroğlu'nun bize sesimize ses verip e, duyurduğu için hayırseverlere çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Bütün kabul dileklerini kabul olsun inşallah.
Hayırseverlerin yaptıkları destekler sayesinde yeni protez bacağını almaya giden Büyükdağ oldukça heyecanlıydı.
Bakalım buraya. Dediğim gibi yani ilk giyilen bir şey olduğundan dolayı.
Ölçümlerin ardından protez bacağına kavuşan Fiğen Büyükdağ, kendisine yardımcı olan herkese dua ettiğini, yaptıkları yardımların kabul olmasını dilediğini söyledi.
Protezimi teslim aldım. Hayırsever vatandaşlarımdan çok teşekkür ediyorum. Sesime e, cevap verip de bana yardımda bulunan herkese Allah razı olsun. Özellikle Cuma Keseroğlu'na sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Bana yardım eden herkese, bütün vatandaşlara sonsuz teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.